Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum vel eneda'hum. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vasıfları ve Kur'an'da onun hakkında nazil olan ayetler. Gaybet-i Numani on üçüncü bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman bin Bilal der ki, İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam babasından, o da dedesinden nakleder ki, İmam Hüseyin Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir gün adamın biri Emiril Muminin Ali Aleyhisselam'ın yanına gelerek, "Ey Emiril Muminin, bize şu Mehdi'nizden bahseder misin?" diye arz edince şöyle buyurdu. Gitmesi gerekenler gidip de müminler azaldığında ve fitneciler gittiğinde işte orada, yani uzak bir yerde zuhur edecektir. Dedi ki, ey Emiril Muminin, bu Mehdi kimdendir? Buyurdu ki, Beni Haşim'dendir. Arapların yüce dağının zirvesinden. O öyle bir denizdir ki ona giren kaybolur. Kendisine sığınanlar için amandır. Halk kinle dolduğunda onları pak kılan madendir. Ölüm nazil olduğunda korkmaz. Ölüm ona vardığında sarsılmaz. Savaş meydanında sarsıldığında asla geri çekilmez. Tecrübelidir, galiptir, muzafferdir, aslandır, sağlamdır. Kavminin direğidir, cesurdur. Allah'ın kılıçlarından bir kılıçtır. Reistir. Herkesi etrafında toplar. Yücelik ve şerefin kaynağı olan evde büyümüştür. Onun yüceliği en asil yücelikten kaynaklanır. Hiçbir şey seni ona biat etmekten alıkoymasın. Seni engelleyenler her zaman fitneye sığınanlardır. Eğer konuşurlarsa şer konuşurlar. Eğer susarlarsa bozguncu ve günahkardırlar. Sonra Mehdi Aleyhisselam'ın sıfatlarını sayarak buyurdu ki, İçinizdeki en geniş sığınaktır. İçinizde ilmi en çok olandır ve sıla-i rahimi en fazla olandır. Allah'ım onun zuhurunu hüzünlerin giderilmesine vesile kıl ve ümmetin dağınıklığını onunla topla. Eğer Allah seni muvaffak kılarsa onun biatine koş ve ondan asla vazgeçme. Eğer muvaffak olur da ona ulaşır ve hidayet olursan ondan asla vazgeçme. Ah ve eliyle göğsünü göstererek onu ne de çok görmek isterdim. İkinci hadis. Ebu Vaid der ki, Emir-i Muminin Ali Aleyhisselam Hüseyin Aleyhisselam'a bakarak şöyle buyurdu. Benim bu oğlum Seyyid ve Resulullah da onun Seyyid diye adlandırmıştır.
Ve Allah onun neslinden bir adam getirecek ki adı peygamberin adıdır. Hem yüzü hem de ahlakı peygambere benzer. Halkın gaflette olduğu ve hakkın ölüp zulmün ortaya çıktığı zamanda zuhur edecek. Vallahi eğer vaktinden önce zuhur ederse onu öldürürler. Gökte olan ve yaşayanlar onun zuhuruyla ferahlayacaklardır. O öyle bir adamdır ki alnı geniştir. Burnu hafif uzundur. Karnı geniştir. Vücudu münasiptir. Sağ bacağında siyah bir iz vardır. Dişlerinin arası açıktır. Yeryüzü zulüm ve cefa ile dolduğu gibi onu adaletle dolduracaktır. Üçüncü hadis. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam'ı şöyle arz ettim. Sana feda olayım. Ben Medine'ye geldiğimden beri kesemde bin dinar var. Ben Allah'a ahdettim ki ya benim soruma cevap ver ya da bu dinarları tek tek senin kapında halka dağıtacağım. Buyurdu ki ey Humran, sor cevabını al. Dinarlarını sakın infak etme. Resulullah ile olan yakınlığın aşkına söyle. Kıyam edecek olan emir sahibi sen misin diye arz edince hayır dedi. Arz ettim ki peki o kimdir? Anam ve babam sana feda olsun. Şöyle buyurdu. O kumral renklidir. Gözleri çekiktir. Hilal kaşlıdır. İki omuz arası geniştir. Alnında iz vardır. Yüzünde ise ben. Allah Musa peygambere rahmet etsin. Dördüncü hadis. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselama kaim sen misin diye sorduğumda şöyle buyurdu. Ben Resulullah'ın evladıyım ve kanın intikamını isteyen benim ve Allah istediğini yapacaktır. Ben sorumu tekrarlayınca buyurdu ki, fikrinin nereye gittiğini biliyorum. Senin sahibin Mehdi geniş karınlıdır. Alnında iz vardır. Yüzü güzellerin, yüzü güzellerin evladıdır. Allah filancaya rahmet etsin. Beşinci hadis. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır veya İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Ebu Muhammed! Kaimin iki alameti vardır. Başında bir ben ve bir iz vardır. Ve iki kürek kemiğinin arasında bir ben vardır. Sol kürek kemiğinin sol alt tarafında bir yap, bir yaparak vardır. Tıpkı erik yaprağı gibi.
Altıncı hadis. Abdülaziz bin Müslim der ki, Mevlamız İmam Rıza aleyhisselam ile birlikte Merv şehrindeydik. Biz bir cuma günü mescitte arkadaşlarımızla toplanmıştık. İmamet konusunda tartıştılar ve bu konudaki ihtilafların çokluğundan bahsettiler. Ben de İmam Rıza aleyhisselamın huzuruna giderek halkın tartışmasını ona arz ettim. O da tebessüm ederek buyurdu ki, Ey, ey Abdülaziz, halk farkında olmadan kendi görüşlerine kandılar. Doğrusu Allah Azze ve Celle Resul'ün vefatından önce dinini onun için kamil kıldı ve ona içinde her şeyin açıklandığı Kur'an'ı nazil etti. Onda helali ve haramı, hadleri ve hükümleri ve halkın ihtiyaç duyduğu her şeyi kemaliyle açıkladı. Ve Allah Azze ve Celle buyurdu ki, biz Kur'an'da zikredilmedik bir şey bırakmadık. Ve onun ömrünün sonrasındaki veda haccında ona şöyle nazil etti. Bugün sizin için dininizi kamil kıldım ve sizlere nimetimi tamamladım. Ve din olarak İslam'a sizler için razı oldum. İmamet dininin tamamlanmasıdır. Resulullah vefat etmeden önce ümmetine dinin marifini açıkladı ve onlara yollarını aydınlattı. Ve onları hak din üzere bıraktı. Ve Ali Aleyhisselam'ı onlara bir bayrak ve imam olarak karar kıldı. Ümmetin ihtiyaç duyduğu her şeyi açıkladı. Öyleyse her kim Allah'ın dini kamil kıldığını söylerse Allah kılmadı. Öyleyse her kim Allah'ın dini kamil kılmadığını söylerse Allah'ın kitabını reddetmiştir ve o kafirdir. Onlar ümmetin içinde imametin yerini ve kadrini biliyorlar mı ki kendilerinin imam seçmelerini kendilerinin imam seçmelerini caiz görüyorlar. Şüphesiz imametin kadri yücedir ve şanı azimdir. En yüce mekandadır ve çevresi menolunmuştur. Ona dalmak çok uzak ve imkansızdır ki halkın akıllarıyla ona ulaşmaları ve onun hakkında görüş belirtmeleri veya kendilerinden imam seçmeleri imkansızdır. Şüphesiz imamet öyle bir makamdır ki Allah onu nübüvvet ve boşluktan sonra üçüncü mertebe olarak İbrahim Halil aleyhisselama mahsus kılmış ve vermiştir. Ve imamet öyle bir fazilettir ki İbrahim onunla şereflendirilmiş ve ona Kur'an'da şöyle değinerek buyurmuştur. Doğrusu ben seni halka imam olarak karar kıldım. Halil de sevinerek dedi ki, benim neslimden de karar kıl. Ama Yüce Allah buyurdu ki, benim ahdim zalimlere kap- benim ahdim zalimleri kapsamaz.
Bu ayet bütün zalimlerin imametini batıl kılmıştır. Böylece imamet seçkinlerdedir. Sonra Allah Azze ve Celle ona bir keramet daha vererek imameti onun pak ve seçkin neslinde karar kıldı ve buyurdu ki: Biz ona İshak'ı ve Yakup'u ihsan ettik. Hepsini de temiz ve iyi kişiler olarak karar kıldık. Ve onları öyle imamlar ettik ki emrimizle halkı doğru yola sevk ederler. Onlara hayırlı işleri, salat kılmayı ve zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize ibadet eden kişilerdi. Sürekli olarak onun neslinden olanlar ardı ardınca imameti miras olarak aldılar. Ta ki sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve selleme miras olarak aldı. Allah Azze ve Celle buyurdu ki, doğrusu halkın içinde İbrahim'e en yakın olanlar, ona uyanlarla bu peygamber, ona uyanlarla bu peygamberdir ve iman edenlerdir. Allah müminlerin velisidir. İmamet sadece peygambere özel idi. Sonra Allah'ın emriyle tıpkı Allah'ın farz kıldığı adet gereği Ali aleyhisselam imameti aldı ve böylece imameti kendilerine ilim ve iman verilen Ali'nin pak neslinde karar kıldı. Allah bu konuda buyurdu ki, kendilerine ilim ve iman verilenler dediler ki, diriliş gününe kadar size Allah'ın kitabında mühlet verildi. Böylece imamet kıyamete kadar Ali aleyhisselamın evlatlarındadır. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh'den sonra peygamber yoktur. Peki bu cahiller nereden imam seçecekler? Şüphesiz imamet peygamberlerin makamıdır. Vasilerin mirasıdır. Şüphesiz imamet Allah'ın hilafetidir ve Resulullah'ın hilafetidir. Ve Emiril Muminin İmam Ali aleyhisselamın makamıdır. Hasan ve Hüseyin aleyhisselamın mirasıdır. Şüphesiz imamet dinin rehberliğidir. Müslümanların işlerinin düzenidir. Dünyanın maslahatıdır ve müminlerin izzetidir. Şüphesiz imamet İslam'ın devamlı gelişen temelidir ve en uzun dalıdır. Salatın, zekatın, orucun, haccın, cihatın, ganimet ve sadakaların, hadlerin ve hükümlerin imzalanmasının, sınırların ve çevrenin korunmasının kemali ve olgunluğu imam iledir. İmam Allah'ın helalini helal kılar ve haramını haram kılar. Allah'ın hadlerini uygular ve Allah'ın dinini savunur. Hikmet, iyi nasihat ve doyurucu deliller ile Rabbinin yoluna davet eder. İmam bütün alemi parlak nuru ile aydınlatan güneştir. Öyle ki hiçbir el ve göz ona ulaşamaz. İmam nur veren aydır ve ışıklı meşaledir. Geniş nurdur. Dehşetli karanlıklarda, kurak çöllerde ve korkunç dalgalarda insanlara yol gösteren yıldızdır. İmam susuzluğu gideren tatlı sudur ve hidayete rehberlik eden nurdur ve helal olmak, helak olmaktan kurtarandır.
İmam zirvedeki ateştir. Yaklaşanları ısıtandır. Uçurumlarda kurtarandır. Ondan ayrılan helak olur. İmam yağmur yağdıran buluttur. Sağanak yağmurdur. Işık veren güneştir. Gölge ve gökyüzüdür. Geniş yeryüzüdür. Coşkun kaynaktır ve berekettir. Reyhan dolu bağdır. İmam samimi dosttur. Rahmetli babadır. Rahmetle dolu kardeştir. Küçük evladına sevgi besleyen anadır. Büyük musibetlerde kulların sığınağıdır. İmam halkın içinde Allah'ın eminidir. Kullara olan hüccetidir. Memleketlerdeki halifesidir ve Allah'a davet edendir. Allah'ın kutsallarını savunandır. İmam günahlardan paktır, ayıplardan uzaktır. İlim ona özeldir, hilim ile vasıflıdır. Dinin düzenidir, Müslümanların izzetidir. Münafıklara gazaptır, kafirlerin helakidir. İmam asrının yeganesidir. Kimse ona yaklaşamaz. Hiçbir alim onunla yarışamaz. Hiç kimse onunla değiştirilemez. Ne eşi vardır ne de benzeri. Fazilet ona mahsustur. Hiçbirisi onun isteği ve çalışması ile değildir. Aksine bunu ona faziletler veren ve ihsan sahibi olan Allah bağışlamıştır. Kim imamın marifetine ulaşabilir veya onu kendisi seçebilir? Asla. Asla böyle bir şey olmaz. Akıllar sapıttı, fikirler kayboldu, beyinler şaşırdı, gözler kaydı. Yüce insanlar zelil oldu, hekimler hayrete düştü. Halim olanlar yolunu kaybetti, hatiplerin dili tutuldu. Akıllılar cahil oldu, şairler dilsiz oldu. Edipler aciz oldu, belihler de tökezlediler. Ve hiçbirisi imamın faziletlerinden ve özelliklerinden birini dahi anlatamadılar. Hepsi de acizliklerini ve şaşkınlıklarının şaşkınlıklarını itiraf ettiler. Bu durumda imamın bütün vasıfları nasıl anlatılır veya sıfatlarının hakikatine nasıl inilir? Veya onun emirleri ve şanı nasıl anlaşılır veya onun yerine geçecek ve onun gibi gani olan biri nasıl bulunur? Hayır, asla. İmam ellerin veya onun anlatmak isteyen veya onu anlatmak isteyenlerin bir türlü ulaşamadıkları yıldız gibidir. Bu seçimle nasıl olur? Akıllar onun neresine vardır? Onun gibisi nerede bulunur? Bunun Muhammed'in ehli beytinden aleyhisselam başkalarında bulunabileceğini mi zannederler? Vallahi kendilerine yalan söylüyorlar. Batıl sözleri onları boş arzularına cezbetmiştir. Böylece onlar kaygan ve sarp yerlere gittiler. Yakında ayakları kayar ve uçuruma yuvarlanırlar. Bunlar aciz, şaşkın ve eksik akıllarıyla ve dalalete düşüren reyleri ile kendilerine bir imam yapmak istediler. Ve bununla da gerçek imamdan Uzaklaşmaktan başka bir yere varamadılar. Doğrusu zor bir işe atıldılar. İftiralar, iftiralar attılar ve dehşete, delalete düştüler. Gözleriyle gerçek imamı gördükleri halde şaşkınlığa düştüler. Şeytan da onların amellerini onlara süsledi ve onlar gerçeği gördükleri halde şeytan onların yollarını bağladı. Allah'ın, Resulünün ve Ehl-i Beyt'in seçtiğini bırakarak kendi seçtiklerine gittiler. Halbuki Kur'an onlara şöyle nida ediyordu. Rabbin istediğini yaratır ve seçer. Onların seçme hakkı yoktur. Allah onların şirk koştuklarından münezzehtir. Ve o Azze ve Celle buyuruyor ki, Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiklerinde hiçbir mümin erkek ve kadının bu hükümde seçme hakkı yoktur. Ve buyuruyor ki, ne oldu size? Nasıl hükmediyorsunuz? Yoksa size mahsus bir kitap var da oradan mı okuyorsunuz? Orada neyi beğenir isterseniz sizindir diye mi yazılı? Yoksa hükmü kıyamete dek sürecek yeminler mi ettik size? Şüphesiz ne buyuruyorsanız herhalde sizin hük- hükmettiğiniz o şey olacak diye. Onlara sor, bunlara kefil olacak kimmiş diye. Yoksa ortakları mı var? Doğru söylüyorlarsa ortaklarını getirsinler. Ve buyurdu ki, Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinde kilitler mi var? Veya Allah onların kalplerini mi mühürledi de anlamıyorlar? Veya dediler ki işittik ama onlar işitmediler. Doğrusu Allah katında en alçak canlı, düşünmeyen körler ve sağırlardır. Eğer Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi onlara mutlaka işittirirdi. Eğer onlara işittirseydi de onlar geri dönüp kaçar ve vazgeçerlerdi. Veya dediler ki işittik ve isyan ettik. Aksine bu Allah'ın bir fazlı ve lütfudur ki istediğine verir. Ve Allah yüce ihsan sahibidir. Onlar nasıl imamı kendileri seçebilirler? Halbuki imam asla cahil olmayan alimdir ve ümmeti koruyup şaşmayan hafızdır. Ve kutsallığın, paklığın, amellerin, zühdün, ilmin ve ibadetin kaynağıdır. Resulullah'ın daveti ve Betül, Hazreti Fatıma selamun aleyhanın pak nesli onlardır. Onun nesebi hakkında hiçbir şüphe yoktur. Hiçbir hesap ve nesep sahibi ona ulaşamaz. Kureyş'in beytindendir. Haşim oğullarının zirvesindendir. Resulullah'ın ev halkındandır. Ve Allah Azze ve Celle'nin rızasının tecellisidir. Şereflilerin en şereflisidir. Abdülmenaf boyundandır. İlmi çoğalandır. Hilmi kamildir. İmamete hazırdır. Siyaseti bilendir. Ona itaat etmek farzdır. Allah Azze ve Celle'nin emriyle kaimdir. Allah'ın kullarına nasihat eder. Allah'ın dinini korur.
Doğrusu Allah peygamberi ve imamları aleyhisselam muvaffak kılar. Kimseye vermediği sonsuz ilminden ve hikmetinden onlara ihsan eder. Böylece onların ilmi kendi zamanında onların ilminden daha üstün olur. Yüce Allah buyuruyor ki, Hakka hidayet eden mi uyulmaya daha layıktır, yoksa kendisi hidayet olmadıkça hidayet edemeyen mi? Ne oluyor size? Nasıl hükmediyorsunuz? Ve buyuruyor ki, her kime hikmet verilirse ona birçok hikmet verilmiştir. Ve Talut hakkında buyuruyor ki, doğrusu Allah onu içinizden seçti ve onun ilmini ve cismini çoğalttı. Ve Allah mülkünü dilediğine verir ve Allah çoğaltandır ve bilendir. Ve peygamberine sallallahu aleyhi ve aleyh buyuruyor ki, sana kitabı ve hikmeti nazil etti ve daha önce bilmediklerini sana öğretti. Ve Allah'ın sana olan fazlı çok yücedir. Ve peygamberinin ehli beyti, nesli ve evlatları olan imamlar hakkında şöyle buyurdu. Allah'ın onlara ihsan ettiği fazlı ve lütfu mu kıskandılar, kıskanırlar? Halbuki biz daha önce Ali İbrahim'e de kitap ve hikmet vermiştik. Ve onlara azim bir mülk vermiştik. Onlardan bazıları ona iman etti. Bazıları ise onu engelledi. Onun için cehennem alevi yeterlidir. Ve doğrusu Allah kulunu diğer kullarının işleri konusunda seçerse bunun için onun göğsünü genişletir ve onun kalbine hikmetin çeşmelerini akıtır ve ona ilimi ilham eder. Ondan sonra hiçbir sorunun karşısında aciz kalmaz. Doğruya ulaşmak konusunda hayrete düşmez. O masumdur ve onaylamıştır. Muvaffaktır, korunmuştur. O hatalardan, titremelerden ve yenilip devrilmekten korunmuştur. Allah bu özellikleri ve kullarına hüccet olsun ve yarattıklarına şahit olsun diye ona vermiştir. Bu Allah'ın fazlıdır. Onu istediğine verir ve Allah yüce fazlın sahibidir. Onlar böyle bir şeye kadirler mi de kendi kendilerine iman seçi- imam seçiyorlar? Ve onların seçtiklerinde bu hususiyet var mı ki onu öne geçiriyorlar? Allah'ın beytine andolsun ki hayır. Onlar sanki bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabına sırt çevirdiler. Halbuki Allah'ın kitabında hidayet ve şifa vardır. Onu terk ettiler. Heva ve heveslerine uydular. Yüce Allah da onları kınadı. Onları günahkar adlandırdı ve helak olacaklarını buyurdu. Allah tarafından yönlendirilmeyen heva ve hevesine uyandan daha sapık kim vardır? Doğrusu Allah zalim kavmi hidayet etmez. Ve buyurdu ki, helak olsunlar, amellerini boşa çıkardılar. Ve buyurdu ki, Allah yanında ve imam, iman edenlerin yanında bu ağır, ağır bir suçtur. Aynı şekilde Allah her zorbe ve gururlu kalbi mühürler. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil ferecehum vel eneda'hum.